Bebeğim, gördün mü bebeğim? Ishaani teyzen terlemeye başladı. Klima açıkken terleyen insanların bir şeyler sakladığını söylerler. Ama biz hırsızı yakaladık. Ishaani teyzen iyi bir insan. Bu evde yaşayabilirsin dedi. Hadi gel, teyzene su verelim, tamam mı? Bir dakika. Ne oldu? Neden bakıyorsun öyle? Ishaani, o senin annen. Bak, Falguni teyzenin ruhu aramıza gelmiş. Onu özlemişsindir diye düşünmüştüm ben. Hadi annenin elinden su iç. İçsene. Beni korkutması için ona para vermişsin. Ben de ona para verdim. Elinde benim aleyhimde hiçbir kanıt yok. Ama benim sana karşı kanıtım ve şahidim var. Sen artık gidebilirsin hadi. Teşekkür ederim Falguni teyze. Hadi git hadi. Hadi. Dürüst olmak gerekirse gerçekten çok akıllısın. Bu planı yapıp oynamak hiç kolay değil. Böyle şeyler filmlerde olur. Yoksa bir aile şirketi mi kurdunuz? Sen ve ailen aynı film şirketinde mi çalışıyorsunuz? Son yaptığınız film harikaydı. Ama benimle ilgili bütün planların suya düşecek. Çünkü Ritika Zaveri ile oyun oynayamazsın. Eğer benim karşıma çıkıyorsan yenilgiyi en başından kabul etmelisin. İki kişiyi öldürdüm. Üçüncü sen olacaktın. Ama kurtuldun. Biliyor musun Ishaani? <laughs> Bu oyun çok eğlenceli. Derler ki avı öldürmek yerine onunla oynamak daha eğlencelidir. Seni öldürmeyeceğim. Çünkü seni öldürmekten daha beter edeceğim Ishaani. Beni Ranveer'den ayırmak istedin. Ama Arvi seni bu evden kendi elleriyle kovacak. Bu ceza senin için ölümden bile ağır olacak.
Şekar sen...
Kahraman olmak istedim. Ama başarısız oldum işte. Çünkü ben Ranveer, aşık olduğum kızı çocukluk aşkına geri yollamış oldum. Benim yerimde sen olsaydın bunu yapar mıydın?
Ne oldu sana? İyi misin?
Yapmazdın, evet. Bu çok zor değil mi? Aşık olmak kolay tabii. Asıl zor olan mutlu olmak.
Şekar. Şekar beni dinlemiyor. Kendinde değil. Beni dinlemiyor. Ishaani'yi arayacağım.
Kim arıyor öyle? Vay canına, Arvi arıyor. Gerçekten de bugün çok şanslı bir günümdeyim. Arvi ile konuşmak istediğimi söyledim. Ve Arvi aradı. Neyse, telefonda söylerim.
Ritika, telefonumu ver.
Ama Ishaani, bu bir telefon değil. Bu bir fırsat ve bu fırsatı asla kaçıramam.
Hadi Ishaani aç şunu. Hadi Ishaani aç artık.
Hemen telefonumu bana ver Ritika.
Anlamaya çalış Ishaani. Sadece Ranveer'e birkaç detay anlatacağım. Ama buna biraz üzülebilir.
Telefonumu ver. Telefonumu ver Ritika.
Alabilirsin. Al bakalım.
Ritika!
Al hadi. Al hadi. Telefonu sıkı tut bebeğim. Ishaani teyzeye sakın verme.
Telefonu kapat Ritika. Ver şu telefonu.
Şekar hadi kalk. Gel. Kendine gel Şekar. Bunu neden yapıyorsun? Ne oldu sana?
Lütfen bana ne olduğunu sorma artık, lütfen. Her şey bir kız yüzünden oldu Ranveer.
Kendinde değilsin Şekar. İyi değilsin. Eve gidiyoruz. Hadi kalk.
Her şey bir oyun. Hafızasını kaybetmedi o. Yalan söylüyor. Sana ve bana ihanet ediyor.
Yani Ishaani bana ihanet mi etti?
Benimle yarışa girmek ve kazanmak istedin.
Seni yenmek istiyorum. Canının istediği her şeyi yapma konusunda takıntılısın. Ama yapamayacaksın.
Takıntılı değilimdir. Bu benim doğamda var.
Doğanda birilerini öldürmek mi var?
Evet. Bir daha yoluma çıkacak olursan insan öldürmek alışkanlığım haline gelecek.
Yoluna yine çıkacağım. Ama yanımda Ranveer olacak. Onu senin gibi birinden kurtaracağım.
Nasıl kurtulacaksın? Elinde bana dair hiçbir kanıt yok. Ama benim elimde taklitçi kadın var. O kadını konuşturduğum zaman beni korkuttuğunu kanıtlayabilirim. Hafızanı kaybetmiş gibi rol yapıyorsun. Ishaani, biliyorsun. Seni bu evden attırmak benim için çok kolay olacak.
Beni bu evden para verdiğin bir kadınla attırabileceğini mi düşünüyorsun? Ben bu evde doğup büyüdüm. Biz Ranveer'le birlikte bu evde büyüdük. Ranveer beni o kadar çok seviyor ki, eğer ona bu hakikati anlatacak olursam, senden şüphe etmeye başlar. Senin sorumluluğunu aldığı için hayatının mahvolmasını istemiyorum. Bu yüzden seni ifşa etmek için böyle bir yol buldum. Hakikati kendin anlat istedim. Yalan söylediğini ve sırrımı bildiğini biliyorum. Bu artık yalan ve hakikatin kavgası.
Elinde kazanman için hiçbir kanıtın yok.
Elimde kanıt yok ama vicdanım çok rahat. Ranveer'i senin gibi bir kadının elinden kurtaracağım Ritika.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.